Damn. Here we go again.
Efsane.
Allah gözünüzü doyursun. Böyle şey olur mu ya? Allah ya yeter kardeşim. Bu yapılan fair play'e aykırı.
İçkiler yanmasa da inadına koştum durdum hep. Bir yanım nefret ediyor. Neden? Tüm yükleri üzerimden aldım, gücüm yetmiyor.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Baba Beşiktaş hakkında bir yorum
Hocam tamam, Beşiktaş iyi olsun.
Baba Beşiktaş hakkında yorum yap.
Ya hocam araba geliyor bu saatte oğlum.